Bugün yanımda arkadaşım İsa var ve biliyorsunuz Minecraft bölümünü ve <laughs> like izleyenler azdı. 3 like abicim, 3 like de. <laughs> Ben 100 gelir diye düşünüyorum. Bu videoyu sizden 1000 like 500 like bekliyorum.
Çok söylemeyin.
Aha, bu videoyu her izleyen alttan like atmayı unutmasın. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Ulan.
Şimdi gördüğünüz gibi
Hepinize
<laughs> bu harita böyle. Vallahi.
burada mı oynayacağız? Hiçbir şey yokken.
Yarrak. Ben seçemiyorum. Hadi hazır ver. Hazır ver.
Hazırım.
Şimdi ilk bir oynayalım bakalım. Seni değil seçmiş kır. Seni ölümüne pişman edeceğim.
Neden?
Dur öl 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 aşağılık herif.
Oyun kastı.
Aşağılık herif. Gel lan buraya.
Öldürmeye kalkan Mehmet Ali. Ulan. Kaçma koşma koşma.
Gel lan buraya. Girecek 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 girdi girdi.
Nereden geldin lan?
<laughs> Efsaneyim. Çakal.
İnternet mi kasıyor internet?
<laughs> Vurdum la, gel lan buraya.
Bak bir yok mu?
Çakal.
Yok.
Gel lan buraya.
Kanka bir şarkı vardı yani.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
O şarkının adı neydi?
Bak kaç kaç kaç. Hayır. Ulti. Aksesuar yani. Bir vursam bir vursam bir vursam bir vursam. Yes.
Ya!
Kaçıyorum. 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 Kaçtım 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 kaçtım.
Neredesin lan?
Lan dur. Lan dur.
Aa, ölüyorum.
Oha. Oğlum Piper'ı çok iyi oynuyorum son zamanlarda. Şöyle.
Burada eksiği mi var mı?
<laughs> Oğlum burada vs. Püh. Püh. Püh.
Bak bak hoppa.
Git lan. Püh. Gel lan buraya. Hayır. Oğlum adam tekte 5 yıldız aldı.
Ho ho ho.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır.
Durun, hayır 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 hayır. Hadi be.
Kazandım.
Hadi be. Oğlum Piper yakından az vuruyor. O sıkıntı.
Ha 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 ha. Ne yapayım?
Tamam.
Ya hayır, vs oynamayalım.
Şşş. Videodayız. Şimdi sana ölüm karakterimi aldım evlat.
Ne?
Ölüm karakteri.
Ne aldın? Bakabilir miyim?
Hayır lan, bakmak yok.
Nasıl ya?
Bakmak yok. Sen söyle. Söyle.
Benimki iki demek yazdınız.
Daryl. Daryl.
Deriz.
8 bit. Seni yok etmiştim. Hazır.
Hayır.
Hazıra bastım.
Ya bu benim arkadaş ya.
Bas bas.
Bu benim.
Adam basmıyor hazır. <laughs> Basar mısın? Basar mısın?
Bastım.
Bastın. Tamam.
Dermişim.
Şöyle. Bunu seçmiş şaka. Yanlış söylemişsin çakal.
Ama sonra beni yok edeceğini düşündüm.
<laughs>
Ya. Allah!
Lan hayır! Dur lan yanlışlıkla. Abi özür diliyorum. Abi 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 abi. Oğlum yanlış.
Tavşan mı bu?
Ne?
Tavşan mı?
Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya.
Oha ya!
Yuh! Dur lan çüş.
Yuh diyorum ya. Bu ne lan? Keşke onu seçseydim, onu tarardı o ya. Ne yapayım ben ya?
<laughs>
Bittin lan sen. Orada olduğunu görmüyor muyuz sanki ya? Allah!
Buradayım. Öbür çaldayım, öbür. Bu çaldayım bak. Ah, portallandım. Portallandım.
Senin ben
Gel lan buraya. Pırt, pırt, pırt.
Maşallah adam 9-0 yeniyor.
<laughs>
Amber. Oh. Sona da başladım.
Gel lan buraya. Gel lan buraya, gel lan, gel lan, gel lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bir de adam taktik yap. Oğlum dur lan, dur lan, dur lan, dur lan. Abi özür diliyorum. Abi, abi, abi. Abi, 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 abi.
Sus.
11'e 0 yeniyorum. Maşallah maşallah. Bin kişi. Abi sesini üstüne koydum mu? Hadi be. 10-0. Oğlum ben 8 bir de acayip iyi oynuyorum. Hadi şimdi. Tamam. Bu karakter aldım.
Ben de seçtim karakterimi. Sen öldün.
Kesin yine bu seçti.
Ne?
Daryl seçmiş.
Ha ha ha. O kadar onu mu seçtin?
Mercimek.
Sen mercimek oldun.
<laughs> Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel kaç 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 kaç.
Mercimek oldun sen, haberin olsun.
Gel lan buraya.
Oha yavaşladı.
Aduket. Aduket.
Sen mercimek oldun.
Aduket. Aduket. Adu. 4000 canlı iyileş. Aduket.
Ya ne öldün mü sen? Ulan.
Aduket. Aduket. Ay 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 ay. Yapıştı yapış yapıştı.
Vallahi öldürdüm.
Doğdum lan. Gel lan buraya.
Kaç ve kaç ve kaç ve.
Gel lan buraya. Şimdi onu laciverte boyadım oğlum. Gel lan buraya, gel lan buraya, yavaşlat. Kaç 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 abi kaç. Altan bas, altan altan altan. Oğlum adam yok ediyor.
Yes!
Gel lan buraya.
Nereye, ben seni yok ediyorum. 4-1 yeniyorum lan.
Be. <laughs>
6-1 yeniyorum.
Oğlum adam çok güçlü. Hayır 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 hayır. İyileşiyorum. İyileşme taktiği bile işe yaramıyorsa yuh artık.
Ne oldu paşa? 8-1 yeniyorum.
Oğlum 25.000 cana indirip ölüyorum.
Bana yeniyor.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Oha lan 10 10 vs 1 yeniyor. Gel lan. Allah!
Lütfen dur, lütfen lütfen.
Allah! Allah! Adamla öldürme taktiği buldum. Direkt şeye basıyor. Can doldur. Adam gelince. Oha!
Sinirlendim ben. Gel lan buraya. Ama oğlum bunun ultisi otomatik ben doluyor.
Bak ultiye basarsan kötü olur. Bak. Ulan size sen
Hayır hayır hayır. Oğlum adam kaçıyor yeniyor lan. Hayır. Hadi be.
Yendim, yes!
Oğlum adam 12-0. 12'ye 1 yendi.
10'a 1.
Tamam. Özel karakter. Hadi bakalım.
Neyi seçtin?
Hayır. O da Daryl seçti, ben de.
Ay dur.
Bastan lan hazıra.
Korkuyorum ben.
Ben.
Kaçıyorum lan.
Hadi bakalım Daryl savaşı.
Sus lan.
Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya.
Burada taraf.
Yok edeceğim, yok edeceğim.
Oyna.
Ha, 4-2. 4-2.
Sen misin?
4-2 yeniyorum ama.
Sen mi dörtsün? Sen isteydin. İnternet kastı.
Bu ne abi ya?
Oh yeah. Ben de öldüm.
Veriyor, veriyor. Adam önceden vurmuyor. <laughs> Hadi attım sporu. <laughs> Gel lan buraya.
Öleceğim ya.
Hadi aldım. Hadi abicim evinde oyna. Bu nedir la?
Demin ben seni yendim ki.
Kaç kaç kaç. Hayır hayır. Hayır hayır. <laughs> Ben bayağı iyi oynuyorum. <laughs> Hadi abicim evinde oyna. <laughs> Hadi. Oğlum hadi. Adamın kellesini alacağım da. Allah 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 saldırıyor.
İşte ışıklar.
Saldırıyor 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 saldırıyor.
Işıklar, ışık. Yes.
Yeniyorum şu an, sıkıntı yok.
Evet. Birazdan seni yeneceğim. Öldürürsen beni.
Üstüne gidersen bak sıkıntı olur. Gördüm ki. Yeah!
Kastı benim. Vallahi çok kötü internet kastı. Ya internet kasıyor.
Yendim, yendim.
İnternet kasıyor ama hile ya.
Hile bakalım.
Bir anda oraya ışınlanıyor.
Oğlum bana ne?
Şey de oynayalım ya.
Ne?
İnternet kasıyor beni.
Ne yapayım?
Hadi internet. Ya kupalı bir şeyler oynayalım.
Oğlum ne?
Kupalı hadi.
Kupa
Videodayken olmaz. Video bitti ama.
Hadi. Şimdi geldim.
Onu mu seçtin lan? Ne işe yarar lan? Ne işe yarayacak?
Pat pat pat.
Oha lan.
Lan dur öleceğim. Şaka mı? Salak mıyım lan ben? Bu nedir lan? İlk kere. Bak ben havalıyım. Havalıyım ben. Lan dur öleceğim. Gel lan buraya. Pat. Dol dol dol. Pat. Pat. Şöyle. İyiyim. Ben öfkeli öfkeli şeyler çıkıyor. Ben havalıyım.
Ya internet kapıyor ya.
Oğlum oyun böyle onlar.
Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel. Oğlum internet çok kastı.
İşte benim daha kötü kasıyor.
Benim de kasıyor.
Ki.
Ebenin amı. Kullandım spor özelliği nereye gidiyor bilmiyorum baba.
Arabanın gazı yok hemen.
Ben hiçbir şey görmedim oğlum. Benim internet çok kötü kasıyor.
Hava sonra o yol kapalı galiba, oradan çıkarız ben bir daha.
Öldür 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 öldür.
Kasıyor çok kötü Allah'ım.
İnternet çok kötü. Oğlum yo.
Doldururum işte böyle. Can doldur, can doldur. Dol hadi dol. Doldu valla.
Ama oğlum senin ultin hızlı doluyor.
Bana ne?
Yeniyor. Hayır. Hayır.
Bana ne, hile yok. Allah Allah.
Oğlum bu ne lan?
Ne oldu? Yendim ki. Yendim bile. Yes!
Be. Oğlum.
<laughs> Ne oldu?
Çocuk ne biçim vurdu?
Koyarım. Hemen doluyor. Bir vuruyorum oradan, bir vuruyorum oradan bitiyor adam. Ne seçiyorsun?
Bak.
Benimkini soracaksın değil mi?
Hayır. Özel karakterim.
Ne?
Özel karakterim. Hadi hazır bas.
Oynamak siz görmediniz. Ben siz baktınız ona. Krizi geçirdi. Ben sizi güleceğim siz gülmeyeceksiniz vallahi. Zaman etmiyor değil mi? Hoşça
Ne seçti? Bak bunu seçtim.
Başka şey seç artık ya.
Çekilmesin dedi.
Her maç onu seçmek hile ki.
Biz bu işi biliyoruz dedim. O sonra ufak
Sen bir sürü karakter var.
Ama yo senin
Nasıl?
Piper.
Piper ne?
Hani uzaktan vuruyordu ya.
Nasıl?
Ama şimdi atlasam kötü olacak. Evet. Ya git lan.
Oha, ne yaptım mı ben? Buraya şey koydum.
Evet koydum.
Ne benim?
Oraya çalı koyman iyi lan, ben çalıya girip daha çok vuracağım. Bak çalıdan daha çok vuruyorum.
Ya internet kasıyor. Sen bir
Bin. Allah.
Ya sen
Eksi
Alperen.
Çakal. Al gidiyor. Gizli girdi ne yaptı?
Çok kötü internet kasıyor.
Ne yapıyorsun lan sen? Nereye gidiyorsun? Gel lan buraya.
Canımı doldur ya. Sen de öyle yapıyorsun.
Anne. Gel lan buraya.
Ya neyse.
Gel lan buraya.
Video bitirelim bari.
Gel lan buraya. Evet.
Yarım saat daha oynayıp dağılıyor.
Niye? Wink.
Yakarım aslan kanı.
Ben de yakarım abi. Gel lan buraya. Oğlum. Oraya tekrar çalı koy. Bir yere çalı koy oğlum.
Ya bana ne ya? İstediğimi yaparım.
Gel lan buraya, yeniyorum. 3-0 bayağı bir çok ileri değilim. Çalıya atladım. Hayır. Oo, yendi yendi. Oğlum son anda yendi adam.
Bak. Ben mi yendim?
Son anda yendi.
Ben mi yendim? Ne oldu?
Son anda bir vurdun öldüm.
İşte. İşte. Sen yeniyorum diyordun.
Oğlum.
Hava atıyordun.
Tamam lan.
Yakarım aslan kanı.
Özel karakterimi aldım evlat.
Sen de, ben de göstereceğim sen de. Tamam mı?
Ama çalıya gireceğiz. Tamam ben öldürdükten sonra.
Tamam.
Böyle bir şey olsun bence.
What the fuck?
Hadi.
Ne seçtin göstereceğim hadi.
Hayır, göstermek yok artık.
Var var.
Göstermek yok. Sen ne seçtin?
Ben hep bunu seçeceğim. Sen?
<laughs>
Bana. Başka bir şey geçip seçiyorum.
Hazır bas.
Tamam seç. Bastım, hazırım.
Basma. Senin götüne göt. Senin götüne götüne vuracağım. Aa! Değil.
<laughs> Sen bittin.
Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. İyileşiyorum, iyileşiyorum. Hayır! Bastım, bastım, bastım öldürdüm.
Oha lan.
Bayağı bir güçlü karakter.
Ha güçlü değil ki.
Çimen yolu, çimen yolu.
Güçlü lan. Neredesin lan? Adam sen çık
Çalılarda 2000 2001'e benim canım doluyor. Çalı benim 2000 2000 canım doluyor ya, o yüzden.
İnternet kastı, internet kastı. Hile hile hile.
Kaç gel lan buraya.
Geleceğim oraya. Oğlum bekle oğlum. Bekle, geleceğim oraya. Bir zaman gelecek.
Exo evi yapıyorum. Exo evi.
Gel lan.
Öleceksin.
Canım bile gitmedi la.
Ya adam sen orada bekleyip durma ya.
Canım az çalıyor.
İnternet kastı ya.
La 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 la. Gel la buraya, gel la buraya, gel la buraya, gel la buraya. Geliyor, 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 geliyor. Vay vay. Oha, oha.
Oha, ben öldürmedim. Geliyorum oraya.
Varil kaybetti.
Kaybediyorum bazenleri, ne var? Normal.
Tamam.
Bunu seçtim. Ne seçtim?
Ne?
Göstereceksin, ben göster. O ne? Oo! Çok iyi. Kötüyüm.
Oğlum yakalayabilirim ki ben seni.
Nasıl yakalayayım? Öf, internet kastı.
<laughs>
İnternet kastı. Ben oynamayacağım ya.
Oğlum zaten yakından bile alıyordum ki ben seni. Hiç söz etmeyin. Oğlum benim taktiklerim var. Benim taktiklerim var. Ben bu mor cennet haritasında çok taktik biliyorum. Hadi be, tutmadı. Gel lan buraya. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya.
Ulti basmıştım.
Ulti bassan bile öldüremezsin oğlum.
Ha, o öldürdüm ki. Ultim geldi, ay yedin sen.
Ultin her yeri kırıyor. Bir çalıyı kırma hakkın var.
Neredesin lan? Buradasın. Buradasın.
Sersemlettim. Hayır, hangi çalı olduğumu anlayacak tek çalı kaldı çünkü.
Yemiyorsun ki, gerek yok ki oynamaya.
Zaten oyun kasıyor ya.
Oğlum tutturamıyorum. Hadi be.
Kaç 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 kaç.
Bana çekti.
11-7'ye yeniyor.
Allah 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 Allah.
Kaç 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 kaç.
Sıkıştın oğlum sen.
Dur oğlum dur. Dur oğlum sen girme.
Kaç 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 kaç.
Sen yendin ki ya. Gerek bile yok. Yendi ki.
Gel.
Bir saniyede. Sen beni yenebilecek misin?
Tam öldürüyordum. Oğlum ben çok iyi oynarım.
Oynamıyorsun.
Ne?
Çok iyi karakterlerim var çünkü.
Uy. Bende o var.
Sen de bundan var mı?
Var. <laughs> Ne seçtin?
Ben bunu kutudan çıkardım.
Ya.
Çıkıyor.
Bırakıyor kutularda. <laughs> İsa karakter seni söyle. Ben de sana söyleyeceğim. Colt. Onu mu seçeceksin?
Ne oldu anne?
Arkadaşlar bunu sana arada. Arkadaşlar üzgünüm gitmiş. Ben de o zaman yani oynayamıyoruz. Bu videonun yarın devamı gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.